Kabir hayatı, insanın dünya hayatının bitmesi ile başlayan, ikinci sura üflenme ile son bulan geçici bir hayattır. Geçicilik yönüyle dünya hayatına benzerken amellerin olmaması itibariyle de ahiret hayatına benzer. Kabir hayatına dünya ile ahiret arasında engel anlamına gelen berzah ya da berzah hayatı da denir. Kur'an'da berzah şöyle anlatılır. Onlardan birine ölüm gelince Rabbim beni geri çevir. Belki yapmadan bıraktığımı tamamlar, iyi işler işlerim der. Hayır, bu söylediği sadece kendi lafıdır. Tekrar diriltilecekleri güne kadar arkalarında onları geriye döndürmekten alıkoyan bir berzah, engel vardır. Kabir hayatının nasıl olacağı ve mahiyeti konusunda çok açık bilgiler yoktur. Bir hadiste kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçeye ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur buyrularak bir ölçüde mahiyeti hakkında bilgi verilir. Kabirde mümin güzel bir hayat içinde bulunacaktır. Kabir hayatında da kişinin iman ve amelleri belirleyici olacaktır.